Öf be, eski köyümden de kovuldum. Bu kadarı da fazla artık. Neymiş efendim, çok ses yapıyormuşum. Böyle iş mi olur ya, Allah Allah. Ya kardeşim ben siren kafayım. Ses çıkarmayayım da ne yapayım, anten mi olayım? Aha, zaten bir zamanlar antendim. Şehrimin en güzel hoparlörüydüm ben. Vallahi arada eski günlerimi çok özlüyorum. Neyse, artık eskiyi düşünme vakti değil. Artık yeniyi düşünme vakti. Eski köyümden kovulmuş olabilirim ama burada yeni bir köy var. Ve bu köyün yeni bir mahalle abisine ihtiyaç var. O yüzden bu köy artık benim. Zaten buradakiler bayağı cahile benziyor canım. Benim şu halimi görseler hemencecik korkup kaçarlar. Evlerinden bile çıkamaz bunlar yahu. Bu da benim işime gelir. Artık bu köyün abisi benim. Neyse bakalım, artık şehri inceleme vakti geldi. Şöyle şehirlere doğru adım adım gidelim. Şu şehirlilere bak, beni gördükleri için ne kadar da tuhaf tuhaf bakıyorlar. <laughs> Korkmayın şehirliler, korkmayın, size bir şey yapmayacağım. Hadi bakalım hepiniz evinize gidin, yoksa hepinizi sağır ederim. Gördüğünüz üzere biraderlerim, burası artık benim şehrim. Hadi bakalım hepiniz evinize, yoksa dediğim gibi sizi sağır ederim. Vallahi şehrin kralı olmak çok iyi bir şey he.
Mahmut, bu ne?
Birader vallahi ne bileyim, bu ne?
Bu bir direk mi? Hoparlör mü? Anlayamadım, ne bu ya? Eli var, kolu var, her şeyi var.
Kardeşim ben onlara değil de bu nasıl konuşuyor ya? Ağzı yok da adam akıllı. Ana ağzı varmış.
Ağzı nerede kardeşim benim, nerede, ben göremiyorum.
Kardeşim kulaklarının yani şey hoparlörlerinin ya nasıl bir yaratık bu ya?
Eyvah!
Demek dediğimi yapmıyorsunuz ha? O zaman siz kaşındınız. Vay!
Hey sinek kafa mıdır nedir? Sus be sus! Vallahi her yerin camını kırdın attın. Tamam tamam, hepimiz evimize gideceğiz.
Heh, şöyle yola gelin. İlla bir şeyler mi yapalım canım? Hadi bakalım, evinize 10 saniyeniz var. Sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Evlerimizdeyiz.
Ne? Bu kadar hızlı mı? Demek benden çok korkuyorsunuz. <laughs> Bir şehre sahip olmak çok güzel bir duygu.
Baba bu sesler de nereden geliyor?
Benim birader haklı baba, bu ses nereden geliyor?
Oğullarım kafayı mı yediniz, ben kain miyim, nereden bileyim? Gitmeden nereden bileceğim?
Babam haklı konuşuyor abi. Adam nereden değişiyor canım sesinin nereden geldiğini.
Ula Bücür bak sen benim çok canımı sıkıyorsun ha, haberin olsun. Her şeye atlıyorsun, sonra babam bir şey deyince hemen ona haklı buluyorsun. Böyle iş olmaz. Vallahi topla kendini, yoksa ensene şapla yersin ha kardeş.
Baba ne diyor duyuyor musun ya?
Oğlum kardeşine saygılı davransana. Vallahi bak beni sinirlendirmeyin, ikinizi de süründürürüm. Vallahi gerçek manada süründürürüm. Bakın sizin boynuzlarınızdan tutar yerden yere vururum ha, haberiniz olsun. Bir daha bana birbirinizi şikayet etmeyin. Bir sorununuz varsa kendi aranızda çözün.
Bana şaplak atma şöyle bir şey Sıkıntı yok baba.
<laughs> Şimdi düştün elime birader. Gel bakayım buraya.
Oğullarım, vallahi bakın içime kurt düşürdünüz şimdi. Bu sesler kaktüsün köyünden geliyor gibi. Acaba ne oluyor ki?
Ne bileyim baba ya, işte gitmedik bilmiyoruz.
Neyse bakayım, siz burada kalın. Ben bir gidip bakayım neler oluyor neler bitiyor. Sizi de haberdar ederim, merak etmeyin.
Dikkat et baba, bir şey olursa hemen bağırıver, bizim o tepegöz bağırmasını ya, ben gelirim hemen. Vallahi bir kutuda kamyon toplarım. La o söz öyle değildi ya.
Ay boş iş bir kamyon adam toplayıp almışım.
Helal be küçük kardeş, aynen öyle baba.
Yok yok, benim bu çocuklardan acilen kurtulmam lazım. Hadi ben gidiyorum çocuklar, hadi bay bay. Vallahi bu çocuklardan kurtulma vakti ciddi anlamda geldi. Ana ben de bayağı şiş koymuşum, yürüyemiyorum ya. Neyse en azından bedava yemek geliyor, hiç uğraşma bile gerek kalmıyor. Ama çok şiş koyum. Hadi bakalım kaktüsün köyüne gidiyoruz. Allah Allah, köyün girişine geldik, hiçbir şey yok ya. Ana kandırıldık la. Neyse neyse hadi bakalım devam edelim, belki köyün içinde bir şeyler vardır. Ula ya yoksa. Vallahi o kadar yolu boşuna gelmiş olamam. Neyse canım, bir tane köylü yerim. <laughs> Amaç açlığımız giderilsin canım. O kadar terledik, bir şey var mı diye yoklamaya geldik. Vallahi bir şey yoksa kaktüs adama çok darılırım. Neyse bakayım, hadi bakalım kaktüsün eski evine gidelim. Belki oradadır. Yani bu sesi duyup da gelmiyorsa kendi hatası.
Ne oluyor ya dışarıda? Bu sesler de böyle. Ana? Bu da kim böyle? Neye benziyor? Bir anten bu. Olamaz. Şehri bir anten mi ele geçirdi? Nasıl yani ya? Benim kafa karışıyor. E yani kötü komşu bendim. Şehri ben ele geçirecektim. Neden bir anten şehri ele geçiriyor ki? Vallahi çok üzülüyorum. Dur bari gideyim de yardımcı olayım ona. Biz de 3-5 bir payımızı alalım canım. Bu yaratığın adı ne acaba ya? Neyse bilmesem de olur. Hey yaratık, ben geliyorum. Ben kötü komşu. Affedersiniz, bir bakabilir misiniz? Alo.
Kim dokundu bana? Ana sen de kimsin bakalım, adın ne?
Benim adım Hello Neighbor. Yani kötü bir komşuyum ben. Neden benim şehrimi istila ediyorsunuz? Bu şehri ben istila edecektim. Vallahi alındım, kırıldım, darıldım.
Bu da kim ya? Çıktı başımıza yine birisi. Neyse neyse, en azından işimize yarar. Hey evladım, gel beraber istila edelim. Bana neden katılmıyorsun?
Sahiden sana katılabilir miyim? Vallahi bu beni çok bir onurlandırdı, bir gururlandırdı, haberiniz olsun.
Rica ederim kardeşim, rica ederim. Artık bu şehir ikimizin. Ben insanları korkuturum, sen de yönetirsin.
Oh be, hep istediğim şeyler gerçek oluyor.
Hadi bakalım yürümeye başlayalım. Ana vallahi biz bu yürüyüşle var ya bir 10 yıla oraya gideriz ha. Şuna bak ya, daha kıçımı kaldıramıyorum. Hadi bakalım şuradan da şöyle dönelim. Ana ne kadar iyi döndük. Hadi başarırsın mutant tepegöz.
Sen? Ana burada bir sesler geliyor, bir sesler yoğunlaşıyor. Ne oluyor ya? Ana sizler de kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz burada? Aa sen kötü komşu değil misin?
Mutant Tepegöz açıklayabilirim, göründüğü gibi değil. Siren kafa bir şeyler söylesene ya, vallahi bu beni yiyecek. Ana vallahi bu adam beni yiyecekse ben kaçar giderim.
Sakin ol neyik var, sakin ol. Oğlum biz seni böyle cesursun diye aldık. Vallahi benim karşıma çıkabilenler az sayıdadır, o yüzden aldım seni. Yani sen de şimdi böyle yaparsan biz hiç anlaşamayız.
Ama ne yapayım, bu adam yiyecek gibi gözüküyor.
Sen dur dur, ben hallederim. Hey sen mutant mısın nesin? Bana karşı koyamazsın, haberin olsun. Vallahi bir ses çıkarırım, kulakların sağır olur.
Ana sen ne diyorsun la? Vallahi o sesi sen mi çıkardıydın? Kulaklarım kanadı gerçekten. Vallahi bir daha yapmazsan sevinirim kardeşim. Çünkü ben mutant olduğum için tüm seslere aşırı duyarlıyım. Bak vallahi bir daha yaparsan seni parçalarım. Hoparlörlerini de yeni hoparlör yapar evde televizyondan dinlerim. Anladın mı beni kardeşim?
Sen bana ne dedin ne dedin? Gel bakalım buraya. Vallahi bak seni sağır ederim ha. Mutant mıdır nedir bilemedim yani şimdi.
Bak siren kafa sen çok kaşınıyorsun he. Ben en güçlü tepegözüm. Ayrıca mutantım, haberin olsun he. O yüzden kardeşim bana bulaşma. Vallahi o kulaklarını koparırım, bir şey yiyemezsin.
Öyle mi diyorsun? Sıkıysa yapsana.
Vallahi işler kötüleşiyor Neighbor. Kaçsan iyi edersin ha. Neyse neyse dur biraz daha izleyin. <laughs>
Demek öyle ha. Sen şimdi görürsün. Aa, gel bakalım buraya. Al bakalım sana, al bakalım. Siren kafaymış. Sen ne demek mutant tepegöze kafa tutuyorsun? Al bakalım, al bakalım.
Kardeşim bırak beni, vallahi bırak beni. Vallahi midem bulanıyor. Aa!
Ana kaçma vakti geldi herhalde. Hadi görüşürüz.
Alın beni bunun elinden, alın beni. Vallahi köyünüzü istila etmeyeceğim, özür dilerim.
Ha şöyle yola geleceksin yola, siren kafaymış anlamam ben. Ya gördün mü, mutant tepegözü de kafa tutamazsın.
Bırak beni be adam, bırak.
Bırakmam, bırakmam, bırakmam. Daha seni söküp anten yapacağım, kulaklarını da hoparlör yapacağım. <laughs> Sen benim artık yeni oyuncağım olacaksın. Çocuklarım görünce de çok sevinecek.
Hayır.